Herkese tekrar merhaba, ben Coşkun. Bu videomda giriş segmentinde yer alan eli yüzü düzgün ve iş görebilecek on bin ve on beş bin T L fiyat aralığında bulunan telefon önerilerinde bulunacağım. Biliyorsunuz ki bu fiyat bandında inanılmaz sayıda seçenek olsa da verdiğiniz paranın karşılığını en iyi şekilde alabileceğiniz, fiyat performans dengesi çok iyi olan modelleri özellikle seçmeye dikkat ettim. Önerdiğim bazı modellerin kamerası iyiyken diğer model bataryasıyla daha fazla ön plana çıkacak veya performansı ya da tasarımıyla. Zaten alacağınız telefonun tüm özelliği çok iyi olsun dediğiniz takdirde bütçenizi yükselterek amiral gemi bir telefon satın almanız gerekiyor. Önereceğim modellerin artı ve eksilerini özellikle belirteceğim ki tercihinizi ona göre daha kolay bir şekilde yapabilin. Sizleri daha fazla sıkmadan ilk önereceğim telefon modeliyle artık açılışı yapalım. Kavisli ekranı ve şık tasarımıyla dikkat çeken Honor'ın X dokuz A modeli kesinlikle herkesin beğenisini toplayacak. Bulunduğu segmentte göz alıcı bir tasarımı var. Kaliteli ve premium duruyor. altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus bir milyar renge sahip O L E D ekranı sayesinde renklerin doygunluğu, canlılık seviyesi mükemmele yakın. Bu ekran sekiz yüz nit parlaklık değerine ulaşabiliyor. Ekrana güneş altında bakarken çok problem yaşatmayacak. Ayrıca yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı da mevcut. Telefondaki menü geçişlerinin çok pürüzsüz ve akıcı olduğunu hissedebiliyorsunuz. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızaya sahip. Hafıza kartı desteği de olmadığı için tercihinizi iyi yapın derim. Ama günlük kullanımda da yüz yirmi sekiz gigabayt yeterli gelecektir. Honor X dokuz A'da Qualcomm'un beş G destekli Snapdragon altı yüz doksan beş işlemcisi tercih edilmiş. Günlük sıradan işleriniz için yeterli bir performans sergiliyor. Orta grafikte de oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Fakat tabii ki çok güçlü bir işlemci değil. altmış dört megapiksellik üçlü kamera dizilimi bulunuyor. Ana kamera ek olarak ultra geniş ve makro yardımcı kameraları da var. Ön kamerası da on altı megapiksel. Video çekiminde en büyük dezavantajı Full H D'de maksimum otuz F P S video kaydetmesi. Maksimum otuz F P S video kaydedebildiği için ne yazık ki videonun geçişleri akıcı olmuyor. Honor X dokuz A'da fotoğraf çekimi günü kurtarırken ne yazık ki sizleri video çekimi çok fazla mutlu etmeyebilir. Batarya konusuna gelecek olursak eğer beş bin yüz miliamper bataryası sayesinde çok yoğun kullanımda bile rahatlıkla günü tamamlıyor. Şarj konusunda da en büyük artısı kırk watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Telefonu çok kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Ses kalitesi önemli olanlar için de mono hoparlör yer alıyor. Bu yüzden ses düzeyi çok yüksek seviyede değil. Parmak izi okuyucusu da ekran altına gömülü bir şekilde geliyor. Yazılım olarak yakın zamanda Android'in on üç sürümünü aldı. Toplamda iki ana Android sürüm üç yılda güvenlik güncellemesi alacağı için maalesef son olarak Android'in on dördünü almış olacak. Bazı birkaç özelliğiyle segmentinde rakipsiz sayılabilecek ama bazı noktalarda da dezavantajı olan Samsung'un A otuz dördü de sizler için çok güzel bir tercih olabilir. A otuz dört tasarım olarak çok göz alıcı bir telefon değil. Sade bir tasarımı var. Samsung'un amiral gemi telefonu olan S yirmi üçte tasarımları neredeyse birebir aynı. Kasası komple plastik olduğu için elinize aldığınız zaman çok tatmin etmeyebilir. Kılıfla da kullanacaksanız zaten bu çok da önemli olmayacak. bin nit parlaklık değerine ulaşabilen yüz yirmi hertzlik Full H D Plus fazlasıyla başarılı diyebileceğim Super AMOLED bir ekrana sahip. Bu ekranın canlılık seviyesi, doygunluğu gayet iyi. Telefonda herhangi bir video izlerken fazlasıyla keyif alacaksınız. sekiz gigabayt RAM'i sayesinde çoklu uygulama konusunda herhangi bir problem yaşatmıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt veya iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza seçenekleri de var. yüz yirmi sekiz gigabayt da tabii ki fiyat olarak biraz daha uygun. Hafıza kartı da takılabildiği için bu durum çok problem teşkil etmeyecek. Bulunduğu segmentin en güçlü işlemcilerinden biri olan MediaTek'in Dimensity bin seksen işlemcisi tercih edilmiş. Bu işlemci ayrıca beş G desteğine de sahip. Hız ve performans konusunda kesinlikle sizi üzmeyecek. Günlük kullanımdaki tüm isteklerinizi rahatlıkla yerine getirebiliyor. A otuz dördün oyun performansı da gayet tatmin edici. P U B G'de de akıcı bir şekilde altmış F P S oynayabiliyorsunuz. Ana kamerası O I S destekli f bir sekiz diyaframa sahip kırk sekiz megapiksel. Sony'nin I M X beş yüz seksen iki kamera sensörü kullanılıyor. Gündüz fotoğraf çekimlerinde iyi bir kontrast seviyesi sunarken yeterli dinamik aralığa sahip. Selfie kamerası da on üç megapiksel. Video çekimi önemli olanlar için dört K'da otuz F P S, Full H D'de de altmış F P S video kaydedebiliyorsunuz. beş bin miliamper bataryası sayesinde normal kullanımda bir günü tamamlıyor. yirmi beş watt hızlı şarj desteği olduğu için telefonu ortalama bir saat yirmi dakikada şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki yirmi beş watt günümüz şartları için çok yüksek sayılmaz. Samsung'un rakiplerine baktığımız zaman telefonları çok daha hızlı şarj olabiliyor. Ayrıca telefonun kutusundan da şarj adaptörünün çıkmaması bence en büyük dezavantajı. Çünkü şarj adaptörü için ayrıca para vermemiz gerekiyor. Parmak izi okuyucusu ekran altına entegreli bir şekilde gelirken ses konusunda ise stereo hoparlör yer alıyor. Sizin için telefonun su ve toz dayanıklılığı önemliyse Samsung A otuz dört modelinde I P altmış sekiz sertifikasına yer vermiş. Bu sayede bir metre derinlikteki tatlı suda otuz dakika dayanabiliyor ve toz geçirmiyor. A otuz dört de hemen hemen aynı fiyatlarda bulunan bu fiyat segmentindeki diğer cihazlara baktığımız zaman genellikle sadece su sıçramalarına karşı dayanıklı oluyorlar. Aslında A otuz dördün en rakipsiz noktası Samsung'un A otuz dörde vermiş olduğu uzun yazılım desteği. Android'in on üç sürümüyle çıkış yapmıştı. Yakın zamanda Android'in on dört sürümünü de aldı. Toplamda dört ana Android sürüm, beş yılda güvenlik güncellemesi alacak olması A otuz dördü rakiplerinin bir adım önüne geçiriyor. Ne yazık ki Samsung haricindeki diğer hiçbir Android telefon üreticisi telefonlarına bu kadar uzun yazılım desteği vermiyor. Sırada yer verdiğim telefon modeli ise güçlü işlemcisiyle göz dolduran Poco F dört olacak. Poco F dört yuvarlak daire şeklinde tasarlanmış kamera tasarımına sahip. Ön yüzeyi bildiğimiz sonsuz O ekranlı Android telefonlarla aynı. Ekran boyutu altı nokta altmış yedi inç. Boyut olarak tabii ki çok küçük sayılmaz. Ekranın özellikleri kısmında Full H D Plus, yüz yirmi hertz, H D R on Plus ve Dolby Vision destekli AMOLED ekran yer alıyor. Parlaklığı çok yüksek sayılabilir. bin üç yüz nitte parlaklık değerine ulaşabiliyor. Poco F dört için segmentinin en kaliteli ve en iyi ekranı diyebilirim. Bu telefonda film, dizi veya video izlerken aşırı memnun kalacaksınız. altı gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası var. Hafıza kartı desteğine yer verilmemiş ama yüz yirmi sekiz gigabayt da tabii ki normal bir kullanıcı için yeterli bir değer. Performans konusundaysa Qualcomm'un beş G destekli Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisinden güç alıyor. Bu işlemci genellikle amiral gemi telefonlarda kullanılıyor. Yani üst seviye telefonlarda. Çok güçlü diyebileceğim bu işlemci tüm ağır grafikli uygulama ve oyunların altından rahatlıkla kalkabiliyor. Oyun performansı da sizin için öncelikse P U B G'yi ortalama altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. Üçlü kamera düzeniyle gelen Poco F dördün ana kamerası O I S destekli f bir sekiz diyaframa sahip altmış dört megapiksel. Ana kamerada kullanılan sensör birimi ise OmniVision O V altmış dört B. Segmentine göre kamera kalitesini değerlendirecek olursam dinamik aralığı çok iyi. Renk doygunluğu da övgüyü hak ediyor. dört K video kaydı yapabilen Poco F dört Full H D'de de altmış F P S video çekebiliyor. Tabii ki altmış F P S video kaydı yapabilmesi video çekenler için güzel bir haber. Pil performansı önemli olanlar için de dört bin beş yüz miliamper bataryası var. Bir günü tamamlayabiliyor. altmış yedi watt hızlı şarj desteği sayesinde de telefonu çok kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Poco F dört hızlı şarj olabilmesiyle de ön plana çıkıyor. Bu telefonda gene parmak izi okuyucu ve yüz tanıma sistemi de mevcut. Stereo hoparlör kullandığından dolayı ses çıkış düzeyi sizi fazlasıyla memnun edecek. Yazılım noktasındaysa Android'in on iki versiyonuyla çıkış yaptı. Toplamda iki ana Android sürüm güncellemesi daha alacak. Yani aslında maksimum Android on dörde kadar güncelleme almış olacak. Xiaomi maalesef Poco serilerinde sadece iki ana Android sürüm güncellemesi sunuyor. Tabii ki bu kısa yazılım desteği tatlarınızı birazcık kaçırabilir. RAM depolama ve işlemci konusunda da fazlasıyla ön plana çıkan Realme'nin G T ikisini mutlaka bir değerlendirin derim. Realme G T iki fiyat performans dengesi konusunda başarılı bir model. G T ikide Realme'nin kendi has tasarımı mevcut. Çok şaşalı bir tasarımı yok ama fena da değil. altı nokta altmış yedi inç boyutunda geniş bir ekranı var. Ekranının çözünürlüğü Full H D Plus ve AMOLED bin üç yüz nitte parlaklık değerine ulaşabiliyor. Yani telefonun ekranını güneş altında rahatlıkla görebileceksiniz. H D R on Plus desteği sayesinde ekranı gerçekten harika. Renkleri de çok iyi. Netflix, Amazon Prime, Disney Plus gibi platformlarda içerik tüketen biriyseniz ekranı sürükleyici bir deneyim sunuyor. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı kullanılmasından dolayı da geçişler gayet akıcı ve pürüzsüz. Realme G T iki modelinde on iki gigabayt RAM'e yer vermiş. Arka planda çok fazla sayıda uygulama açsanız bile herhangi bir kasma, donma, şişme yaşatmıyor. RAM teknolojisinin L O P D D R beş olması da hız konusunda çok önemli bir unsur. iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza kullanılmış. En büyük dezavantajı sayılabilecek noktası hafıza kartı desteğinin olmaması. Tabii ki iki yüz elli altı gigabayt da zaten fazlasıyla yeterli gelecektir. G T ikinin göz dolduran özelliği Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemci kullanıyor. beş G desteği de mevcut. Realme amiral gemi işlemcisini tutmuş, böyle bir fiyattaki cihaza koymuş. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz zaten performans konusunda harika işler çıkartıyor. Bulunduğu fiyatta rakipsiz sayılabilecek bir işlemcisi var. Zorlu uygulamaların altından rahatlıkla kalkabiliyor. Oyunları full grafikte de akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Realme G T ikide üçlü kamera dizilimi kullanmış. Ana kamerası O I S destekli elli megapiksel. Tabii ki O I S desteğine yer verilmesi de güzel olmuş. Bu ana kamerayı Sony'nin I M X yedi yüz altmış altı kamera sensörü besliyor. Bu kamera sensörü de gerçekten çok güçlü ve başarılı. Ultra geniş ve makro yardımcı kameraları da var. Ön kamerası da on altı megapiksel tercih edilmiş. dört K'da otuz F P S, Full H D'de de altmış F P S video kaydı yapabiliyor. beş bin miliamper batarya yer aldığı için günlük yoğun kullanımda bir günde bitirmeniz zor. Realme G T iki şarj olma konusunda gerçekten harika. altmış beş watt hızlı şarj desteğine sahip ve ortalama otuz beş dakikada da şarj olabiliyor. Diğer modellerde olduğu gibi parmak izi okuyucusu ekran altına gömülü bir şekilde gelirken stereo hoparlöre yer verilmiş. Android'in on iki sürümüyle çıkış yapan G T iki, Android'in on üç versiyonunu da aldı. Toplamda üç ana Android sürüm güncellemesi ve dört yıl güvenlik güncellemesi alacak. Bu segment için verilen yazılım desteği fena sayılmaz.
Performans konusunda diğer önermiş olduğum modeller kadar iddialı olmasa da uzun yazılım desteği, kamera performansı ve malzeme kalitesiyle tercih edilebilecek Samsung'un Galaxy A elli dört modelini de kesinlikle es geçmeyin. Galaxy A elli dört, S yirmi üç ve A otuz dört'te aynı tasarım diline sahip. Tasarımı çok fazla dikkat çekmese de sade ve hoş. Telefonun arka kısmında da Gorilla Glass beş kullanıldığı için elde tutuş hissiyatı gayet iyi ve fazlasıyla premium duruyor. A elli dördün altı nokta dört inçlik bir ekranı var. Bu segmentte en küçük ekranlı cihazlardan bir tanesi sayılabilir. Ekranının çözünürlüğü Full H D Plus, Super AMOLED, H D R on Plus destekli. bin nit parlaklık değerine de ulaşabiliyor. Ekran konusunda sizi gene fazlasıyla tatmin edecek. Ekranının kalitesi ve renk doygunluğu çok iyi. Diğer modellerde olduğu gibi A elli dörtte de ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz. Samsung A elli dört modelinde sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza kullanmış. Dilerseniz iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu da mevcut. Hafıza kartı desteğine de yer verildiği için hafızayı çok problem etmenize gerek yok. Samsung A elli dört modelinde kendi işlemcisi olan beş G destekli Exynos bin üç yüz sekseni kullanıyor. Bu işlemci Snapdragon'un yedi yüz yetmiş sekiz ayarında. Günlük kullanımda hız konusunda iyi. Standart işlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Fakat yeni bir işlemci olduğu için oyunlarda optimizasyonu iyi değil. P U B G'yi maksimum otuz F P S'te oynatabiliyor. Fakat diğer oyunlarda da herhangi bir problem yaşatmıyor. A elli dörtte üçlü kamera dizilimi yer alıyor. Ana kamerası O I S destekli elli megapiksel. Sony'nin I M X yedi yüz altmış altı kamera sensörü kullanılmış. Bu kamera sensörü Huawei Mate elli Pro'sunun ana kamerasında da kullanılıyor. Bu ayrıntıyı bilmenizde de fayda var. Ultra geniş ve makro yardımcı kamera sensörleri de var. Ön kamerası da otuz iki megapiksel. Eğer telefonda sizin için video çekimi çok önemliyse A elli dörtte dört K'da otuz F P S, Full H D'de de altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. beş bin miliamper batarya yer aldığı için elinizden düşürmeseniz bile bir günde bitirmeniz çok zor. A elli dört modelinde yirmi beş watt hızlı şarj desteği yer alıyor. Samsung'un diğer modellerinde olduğu gibi A elli dört modelinde de telefonun kutu içerisinden şarj adaptörü çıkmıyor. Ayrıca satın almanız gerekiyor. Tabii ki bu durum oldukça can sıkıcı. Parmak izi okuyucusu ekran altına gömülü bir şekilde gelirken stereo hoparlöre yer verilmiş. I P altmış yedi sertifikasında da sahip olduğu için bir metre derinlikteki tatlı suda da otuz dakika dayanabiliyor. Bu yüzden dayanıklılık noktasında da üst seviyede sayılabilir. Android'in on üç sürümüyle çıkış yapıyor. Android'in on dört yazılımını da aldı. dört ana Android sürümü güncellemesi ve beş yılda güvenlik yaması alacak. Samsung yazılım desteği konusunda Android cihazlar arasında gerçekten rakipsiz. Listemizin sonuna yaklaşırken gören herkesin mutlaka sorduğu, son zamanlarda oldukça ses getiren Nothing Phone'u önereceğim. Nothing Phone çok uygun fiyatlı bir telefon olmasa da şimdi haklı olarak diyeceksiniz ki ben bu fiyatta Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Plus'lı bir telefon niye tercih edeyim? Tabii ki bu soruyu sormakta da çok haklısınız. Her ne kadar Nothing Phone çok hızlı bir işlemciye sahip olmasa da oldukça dikkatleri üstüne çeken, performanstan ziyade farklı özellikleriyle ön plana çıkan farklı bir telefon. Nothing Phone'un çok dikkat ve ilgi çekici bir tasarımı var. Nothing Phone'un ön ve arka yüzeyi Gorilla Glass beşten oluşuyor ve çerçeveleri alüminyum, fazlasıyla premium duruyor. Elde tutuş hissiyatı da gayet başarılı. Nothing Phone'un en dikkat çekici kısmı aslında arkası. Arkasındaki bu ledleri dilediğiniz gibi kendinize göre özelleştirip kişiselleştirebiliyorsunuz.
Telefona herhangi bir uygulamadan gelen bildirimler, çağrılar, mesajlar gibi. Telefonda müzik çaldığı zaman da ledler müziğin ritmini de tutabiliyor. Bu ledlerle aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyorsunuz. Son zamanlarda akıllı telefon üreticileri tasarım konusunda telefonlarını çok fazla bir geliştirme yapmazken bence Nothing Phone son zamanlarda yapılmış en dikkat çekici tasarıma sahip bir telefon. altı nokta elli beş inç H D R on Plus destekli yüz yirmi hertzlik O L E D bir ekranı var. bin iki yüz nitte parlaklık değerine ulaşabiliyor. Ekranının kalitesi beklediğinizden çok daha iyi ve tatmin edici. Renkleri başarılı bir şekilde sunabiliyor. Nothing Phone'da sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza kullanılmış. Ayrıca iki yüz elli altı gigabaytlık dahili hafıza seçeneği de mevcut. Tabii ki iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunun fiyatı birazcık daha yüksek. Hafıza kartı desteği de olmadığı için hafıza seçimi yaparken iyi düşünmeniz gerekiyor. İşlemci olarak Qualcomm'un beş G destekli Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Plus'ı tercih edilmiş. Bu işlemci orta segmentte güçlü sayılabilir fakat kullanıcılara amiral gemi düzeyinde bir performans vaat edemiyor. Tabii ki yanlış da anlaşılmasın. Bu işlemci yavaş da değil. Sadece fiyatına göre çok daha hızlı bir işlemci kullanılabilirdi. Günlük kullanım işlerinizde rahatlıkla yerine getirebilecek bir performans sunuyor. İkili kamera sistemiyle gelen Nothing Phone'un ana kamerası O I S destekli elli megapiksel, ana kameranın sensör birimi ise Sony'nin I M X yedi yüz altmış altısı. Geniş açı kamerası da elli megapiksel olduğu için oldukça başarılı işler çıkartıyor. Ön selfie kamerası da on altı megapiksel. Fotoğraf çekimlerinde renkleri doygun olsa da gerçekçi veriyor. Kontrastı ve dinamik aralığı da iyi. dört K'da otuz F P S, Full H D'de de altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. dört bin beş yüz miliamper bataryası olduğu için günlük kullanımda da bir günü tamamlayabiliyor. Poco'nun ve Realme'nin telefon modellerinde yüksek hızlı şarj desteğine alışmıştık. Fakat Nothing Phone'da otuz üç wattlık bir şarj desteği sunulmuş. Şarj adaptörü de kutudan çıkmıyor. Bu da eksik noktası. Nothing Phone'un segmentindeki diğer cihazlara göre en rakipsiz noktası kablosuz şarj olabilmesi ve başka cihazı kablosuz şarj edebilmesi. Kablosuz şarj oldukça yaygınlaştı ve günlük hayatta da oldukça pratik oluyor. Diğer modellerde olduğu gibi Nothing Phone'da da parmak izi okuyucu ekran altında gömülü bir şekilde gelirken stereo hoparlörü de yer verilmiş. Nothing Phone'un bir diğer dikkat çekici özelliği Android on üç tabanlı saf Android'e yakın özelleştirilmiş bir arayüze gelmesi. Bu arayüzün teması çok hoş ve oldukça stabil çalışıyor. Toplamda üç ana Android sürüm güncellemesi ve dört yılda güvenlik güncellemesi alacak. Güncelleme konusunda bazı büyük firmalardan daha uzun yazılım desteği vermesi Nothing Phone adına da iyi bir hareket olmuş. Alıcı gözüyle bir diğer bakmanız gereken ve listemizin son modeli ise Honor doksan olacak. Bazı önemli bir eksiği bulunsa da tasarımı, hızlı şarj desteği, hafızası ve RAM'i ile bir hayli ön plana çıkmayı başarıyor. Honor doksanın ekranının dört kenarı kavisli, ekran kasa oranı da yüzde doksan üçlerde olduğu için üst, altı ve yandaki çerçeveleri neredeyse hiç yok ve mükemmel duruyor. altı nokta yedi inçlik oldukça geniş bir ekranı var. Bu ekran bin iki yüz çarpı iki bin altı yüz altmış dört piksel çözünürlüğünde, yani bir buçuk K diyebiliriz. Ekranının panel kısmı AMOLED ve H D R on Plus destekli. bin altı yüz nit parlaklık değerine ulaşabiliyor. Ekranın özellikleri oldukça dolu dolu. Amiral gemi telefonlarla yarışacak seviyede ve bulunduğu segmentte kusursuz bir ekranı var. yüz yirmi hertz'de yenileme hızı mevcut. Honor firması Honor doksan modelinde RAM ve depolama kısmını çok yüksek seviyede tutmuş. on iki gigabayt RAM'i sayesinde telefonun arka planına istediğiniz kadar uygulama açsanız bile şişme yaşanmıyor. beş yüz on iki gigabayt dahili hafıza kullanıldığı için de telefonun depolama konusunda da herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Her ne kadar hafıza kartı desteği olmasa da zaten gerek de yok. Tabii ki RAM ve hafızanın bol tutulması harika olmuş. Honor doksanda kullanılan Qualcomm'un Snapdragon yedi Gen bir hızlandırılmış sürümü üst segment cihazlara çok yakın, üst segment bir işlemci performansı sunabiliyor. Ağır grafikli oyun ve uygulamaların üstesinden rahatlıkla gelebiliyor. Render konusunda da fena sayılmaz ve beş G'yi de destekliyor. Performansı kesinlikle sizi üzmeyecek. Honor doksanın kamerası iki tane yuvarlak halkalar şeklinde dizayn edilmiş. Üçlü kamera dizilimiyle geliyor. Ana kamerası iki yüz megapiksel ve Samsung'un ISOCELL H P üç kamera sensörü kullanılmış. Samsung bu kamera sensörünü şu an için kendi telefonlarında kullanmıyor. Geniş açı, makro ve derinlik yardımcı kameraları da sahip. Ön kamerası da elli megapiksel. Bulunduğu segmentteki telefonlara göre gündüz ve gece çekimi önde ve kamerası başarılı. Telefoto kamerası olmadığı için çok fazla zoom yapamıyorsunuz. Honor doksan dört K video çekimi yapabiliyor ve Full H D'de de altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Bence Honor doksanın kamerasındaki en büyük eksikliği optik görüntü sabitleyicinin olmaması. Eğer telefonda tripod kullanmıyorsanız hareket halinde video çekerken ister istemez sarsıntı ve titreşim oluyor. beş bin miliamper batarya yer aldığı için fazlasıyla başarılı ve batarya performansı yeterli düzeyde. altmış altı watt hızlı şarj desteği mevcut ve kutudan da altmış altı wattlık şarj adaptörü de çıkıyor. Telefonu çok kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu gene ekran altına gömülü bir şekilde gelirken maalesef ki mono hoparlör kullanılmış. Honor'ın doksan modelinde her şeyi üst düzeyde tutmaya çalışıp stereo hoparlöre de yer vermemesi tabii ki üzücü bir durum olmuş. Android'in on üç versiyonu ile çıkış yapan Honor doksan iki ana Android sürüm üç yılda güvenlik yaması alacak. Honor'da Poco telefonlarda olduğu gibi telefonlarına kısa yazılım desteği sunuyor. Bu fiyat bandındaki bir telefonun daha uzun yazılım desteği almasını beklerdim. Evet, artık listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu listedeki modelleri seçerken sizler için özellikleri ve fiyatıyla dikkat çeken, tercih edilebilir, pişman olmayacağınız modelleri seçtim. Sizlerin de bu listede yer almasını gerektiğini düşündüğünüz telefon modeli varsa veya bu listede önermiş olduğum herhangi bir telefon modelinden birini de kullanıyorsanız eğer, kullanıcı deneyiminizi yorumlar kısmında belirtirseniz de sevinirim. Kanalıma destek olmak istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.